Can Begüt kalktı. Can Begüt kalktı. İşçi insanlara, emekçi insanlara ana avrat sövdü. Bak. Ben de Can Begüt işçi insanlara, emekçi insanlara küfür etti diye ben açtım ağzımı, yumdum gözümü. Ulan o emekçiyi savunduğum emekçi geliyor bana küfür ediyor. Gidiyor Can Begüt'ün de götünü yalıyor. Bak bak. Bak. Benim savunduğum emekçi bana geliyor hakaret ediyor, küfür ediyor. Gidiyor Can Begüt'ün de götünü yalıyor. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Toplum böyle. Bak. He. Yapacak bir şey yok. Ha bu emin olun fırıncı yazanların %90'ı da hep fake hesap.
Ya.
Sen şimdi
Bir şey diyeceğim bir saniye.
Bir dakika.
Öncelikle bir saniye.
Bak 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 Berat, bu çocuğu
Bu kardeşimizin ailesine yazıyorlar, chatte inanmıyor.
Ya oğlum bak sen daha çocuksun. Benim çocuklarım senden büyük. Akıllı ol.
Doğru diyor, doğru diyor. Biraz saygı, biraz saygı.
Dayı bak şimdi bak bir dakika bir dakika.
Akıllı ol. Bak, akıl, akıl.
Sen bana arabacı karıştırdın mı karıştırmadın mı? Sadece bana bu kelimeyi söyle.
Ya- Senin ağzına sıçarım.
Hiçbir şey yapamam oğlum.
Beni
Sen önce iki duble rakı içip burada kendini mafya sanarsın. Anladın mı?
Böyle mi?
Öyle.
Şimdi bak iyi dinle beni.
Öyle. Hadi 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 uza hadi. Sana prim yok, hadi hadi prim yok.
Ben şu dinle lan beni, dinle.
Çıkın abi buna prim vermeyin bu devadan.
Öyle mi? Senin bak.
Ayıp, ayıp. Sabır, sabır.
Şimdi bak Berat ben bir şey söyleyeyim. Yarın ben bu çocuğu...
Baba, boş ver.
Berat, Berat bir dinle Berat dinle dinle dinle. Önce bir dinle Berat.
Kardeş niye lafımı kesiyorsun?
Dinle.
Şimdi bak.
Dinle bak.
Benim 4 tane çocuğum var. Emin Hasan olgun bir adamsın.
Altın çocuk dinle.
Allah sana bağışlasın, ha.
Dinle.
Dinle ses etme.
Bak Benim 4 tane çocuğum var.
Ses etme. Tamam.
Bak bu çocuğu yarın kaptırırım. Bak eğer bu çocuk yarın köpek gibi ayaklarıma kapanıp yalamazsa. Bak şimdi bu cahil. Ben buna bir şey demem. Burada telefon karşısında yiğitlik yapar. Ama ben bunu kaptığım zaman ben kapmam, kaptırırım. Yazık olur. Çok kötü dayak yer. Oğlum sana kimse bir şey demedi.
Bir saniye.
Ben sana diyorum ki ben senin baban yaşında adamım.
Abi bir şey var, bir şey var, bir şey diyeceğim. Müslüm Baba bir saniye.
Ya Berat ya,
Müslüm abi tanırım.
Müslüm Baba bir saniye.
Ama aileye küfür etmez.
Benim Fatih Arslan diye moderatörüm var. Real'den tanıyorum. Demiş ki Müslüm Baba öyle şey demez. Çocukluğumuz onun elinde geçti.
Demez demez abi.
Bırak, bırak, bir dakika. Der demez bırak. Şimdi ben çocuk yayına geldiğinden beri gaz veriyorsunuz.
etmemiş.
Çocuk cahillik yapıyor. Bak bizde bak bizde yanlış anlama geri vites olmaz.
Hele başla beri başla.
Tamam mı? Burası TikTok. Burada herkes atar, tutar, kolpa yapar. Ama real hayatta lan kardeş, real hayatta niye gelip kırma sarılıyorlar?
Sabah her şey unutuluyor. İşine bak.
He? Niye gelip kırma sarılıyorlar? Baba ben yaptım. Baba orası sosyal medya. Niye diyor lan?